Günay hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Bizler de iyiyiz. Bu üçüncü dersimiz değil mi?
Evet, evet hocam.
Tamam, hadi bakalım. Bu derste sinyallere birazcık daha fazla dikkat edeceğiz. Bilgin olsun. Tamam mı?
Tamam hocam. Hı hı.
Hatırlatma amacıyla ben tekrar bir ön bilgi olarak yine söyleyeyim. Araca bindiğimiz zaman önce koltuğumuzu ayarlıyorduk.
Ayarladım.
Sonra aynalarımızı ayarlıyorduk.
Hı hı.
Sonra da emniyet kemerimizi takıyorduk. Doğru mu?
Evet hocam.
Evet. Koltuk, ayna, emniyet kemerini taktın. Sonra ne yapıyoruz? Günay, aracı çalıştırıyoruz değil mi?
Evet.
Çalıştıralım aracımızı şimdi. Süpersin sen, harikasın değil mi? Debriyaja basmadan araba çalışmıyor. Önce bir denedim, baktın ki çalışmıyor.
<laughs> Evet, evet hocam.
Sonra dedin ki debriyajı basmadan araç çalışmaz.
Evet hocam.
Evet, aracı çalıştırdıktan sonra kalkış yapmak için 4 işlem yapıyorduk değil mi?
Evet hocam.
El frenini indirip vitesi, kalkış vitesi olan biri alıp sol sinyal verip çıkış yapıyoruz. Tamam mı?
Evet hocam.
Evet, verelim sol sinyalimizi de Günay. Direksiyonumuzu sola doğru çevirebilirsek, önümüzdeki araca yakınız ya, biraz daha çevir Günay, biraz daha, biraz daha çevirin, çevirin, daha çok çevirin. Biraz daha çevirsen Günay. Tamam. Topluyoruz şimdi. Çok iyisin. Ben de biraz müdahale ettim kalkışta.
Evet, evet fark ettim hocam.
Bilgin olsun.
Hı hı.
Sonra demek ki bu hoca bana hiç yardım etmiyor. Hep ben sürüyorum arabayı.
Evet hocam.
Evet, yavaşça gaz veriyoruz Günay. Yavaşça gaz veriyoruz.
Tamam.
Artık yola girdik ya, değil mi?
Hı hı.
Yavaşça gaz verebiliriz.
Tabii.
Debriyajını bıraktın değil mi?
Bıraktım. Hı?
Aracın 5-10 metre yürüdükten sonra debriyajımızı tamamıyla bırakıyoruz.
Bıraktım hocam.
Hızlanıyoruz birazcık daha. Hızlanıyoruz. Evet. Şimdi ne yapıyorduk Günay?
Ne yapalım hocam?
2'ye alacağız değil mi? Gazı bırak. Bas debriyaja, al 2'ye. Vites değiştireceğimiz zaman devir göstergesine bakıyoruz. Devir göstergemiz 3'e yaklaştığı zaman vites değiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Nasıl değiştiriyoruz?
Hı hı.
Önce gazı bırakıp debriyaja basıp sonra vitesimizi değiştiriyoruz.
Evet hocam.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Duracağımız zaman önce sağ sinyal veriyorduk, değil mi?
Hı hı. Evet.
Şerit değiştireceğimiz zaman zaten sinyal veriyoruz.
Veriyoruz. Evet.
Kalkış yaparken de sol sinyal. Doğru mu?
Aynen hocam.
Evet. Kasisi gördüğün için gazı kesebilirsin hemen. Yokuş yukarı olduğu için aracımız yavaşlıyor.
Hı hı.
İlla fren yapmak zorunda değilsin.
Hı hı.
Gazı bıraktın, baktın ki aracın yavaşlamıyor. O zaman fren yapabilirsin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Müsait bir yerde duralım o zaman Günay.
Tabii hocam.
Çok iyisin değil mi? Önce sinyal verdik. Sonra debriyaj, yavaşça fren.
Evet hocam.
Bir de zaten sağdan gidiyoruz ya Günay.
Hı hı.
Duracağın zaman çok sağa gelmene gerek yok.
Gerek yok. Dolduğum yer.
Olduğun yerde durabilirsin tabii ki.
Tamam.
Tekrar kalkış yapalım şimdi. Dur bir saniye, bir saniye bekleyelim bir.
Tamam.
Ne yapıyorduk kalkış yapmak için öncelikle? Süpersin. Sol sinyal verdik.
Evet hocam.
Başka ne yapıyorduk? Harikasın sen. Vitesi 1'e alıyoruz, değil mi?
Aldım hocam. Evet.
Şimdi yarım debriyajı bulup yürütebiliriz.
Çok iyisin. Gayet güzel. Yavaşça gaz veriyoruz. Hızlanıyoruz birazcık. 2'ye alabilirsin. Çok iyisin. 2'ye aldık. Kırmızı yanıyor.
Evet, biraz daha ileri gitmek istiyorum hocam.
Mecbur duracağız, değil mi? Evet. Çok güzel.
Çünkü geçen çok geride durdum.
Evet, değil mi? Önceki dersimizde biraz geride duruyorduk.
Hı hı. Evet hocam.
Yani şunu gördük. Duracağız diye birle yürütmüyoruz.
Hı hı.
2'ye alıyoruz.
Evet.
2 ile de durabiliriz. 3.
Aynen.
vitesle durabiliriz. 4. vitesle durabiliriz.
Hı hı.
Ama durduk. Kalkış yapmak için kesinlikle 1'e alıyoruz.
Evet.
Burası rampa, doğru mu?
Evet hocam.
Freni bırakırsak araç geri kayar, doğru mu?
Arkaya gider. Hı hı.
Evet. Onun için rampalarda Günay kalkış yaparken önce yarım debriyajı buluyoruz.
Hı hı.
Sonra freni bırakıyoruz.
Tamam.
Acelemiz kesinlikle yok. Arkadaki sürücüleri kesinlikle düşünmeyin. Tamam. Çok iyisin. Süpersin. Yavaşça da gaz veriyoruz. Gaz vermesen de aracın yürür ama gaz vererek aracımızın yürümesini ne yapıyoruz? Hızlandırıyoruz, serileştiriyoruz.
Hızlandırıyoruz hocam.
Orta şeritten devam edebilirsin.
Tamam hocam.
Çok iyisin. Evet. Şimdi 3'e geldi.
Alıyorum hocam.
Önce gazı bırak. Bas debriyaja, al 2'ye. Bırak debriyajı. Çok iyi. Bak bu sefer bağırmadı, değil mi?
Evet hocam.
Neden?
Geçen.
Çünkü önce gazı bıraktık.
Hı hı.
Yani gazı bırakmadan debriyaja basıp vites değiştirmeyeceğiz.
Evet hocam.
Önce gazı bırakacağız, sonra debriyaja basıp vites değiştireceğiz.
Hı hı.
Sağ şeride kayalım şimdi Günay.
Tamam hocam.
Çok iyisin. Müsait bir yerde duralım Günay.
Duralım. Tamam hocam.
Düzgün bir şekilde duruyoruz. Durmadan önce hangi sinyali kullanıyorduk Günay? Sağ sinyal, değil mi?
Sağ şeyi. Sağ, ay sağ. Evet.
Evet, duruşlarda sağ, kalkışlarda sol.
Evet. Tamam.
Süpersin. Kalkış yapmak için bir alıp böyle kalkıyorduk, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Freni bırakıyoruz. Orta şeritten doğru devam ediyoruz. Orta şeritten.
Tamam hocam.
Çok iyisin. Önün dolu olduğu için sola kayabilirsin Günay. Süpersin. Aynaya baktık. Sinyalimiz zaten yanıyordu, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Evet. Devir göstergen 3'e yaklaştı. Süpersin. Gazı bıraktık. Debriyaja bastık. Vitesimizi değiştirdik.
Evet hocam.
Harikasın. Sağ şeride kayıyoruz. Aynaya baktın mı sağa kayarken?
Bakmadım hocam.
Süper. Ben baktım. Ama yarın öbürsü gün araç kullanırken ben olmayacağım, değil mi yanında?
Var mıydı? Yok hocam. <laughs>
Tamam. Sen tek başına bakacaksın.
Evet.
Hadi bakalım. Ben de bakıyorum demeyesin hoca akşama kadar oturuyor da hiç bize yardım etmiyor.
Yok hocam ya. Allah razı olsun sizden.
Sinyal işin bitti mi?
Bitti.
Evet, sinyal işimiz bitince ne yapıyoruz? Kapatıyoruz ki arkadan gelen sürücüleri yanıltmayalım, değil mi?
Kapatıyoruz. Yanıltmayalım. Hı? Evet hocam.
Müsait bir yerde duralım Günay.
Tamam hocam.
Çok iyisin. Bak bu sefer aynaya baktın, değil mi?
Baktım.
Bana güvenmedin.
Evet.
Gayet güzel. Duruyoruz şimdi.
Çok iyisin. Durduk. Sinyali kapattın.
Kapattım.
Harika. Tekrar kalkış yapalım Günay. Süpersin. Bir saniye bekleyelim. Biraz bekleyelim.
Hı hı.
Günay, burası rampa, doğru mu?
Evet, rampa hocam.
Araç geri kayıyor, değil mi?
Hı hı.
Onun için önce yarıyı bulman lazım. Doğru mu?
Tamam.
Bir saniye.
Frene basıp da. Tamam.
Kalkış yap demedim. Anlatıyorum.
Hı hı. Tamam hocam.
Doğru değil mi?
Hı hı.
Önce yarıyı bulacağız. Sonra freni bırakacağız. Değil mi?
Hı hı. Evet hocam.
Peki Günay. Kalkış yap dersem direkt kalkış yapacak mısın? Evet, değil mi? Unutmayacağız. Bir alıp öyle kalkacağız. Hadi bakalım. Bulalım yarım debriyajı şimdi. Acelemiz yok. Şimdi freni bırakın. 2 ile araç kalkar mı?
Kalkmaz.
Zorlasan kalkar ama direksiyon sınavlarında doğru vites ile kalkış yapmıyor diye bir madde var.
Evet.
Doğru vites birinci vites.
Hı hı.
2 ile zorlanır. Hani bir kere kalktın denedin bir şey olur mu? Olmaz ama sürekli 2 ile kalkmak araca zarar verir.
Aynen.
Ondan dolayı doğru kalkış vitesi 1.
Evet hocam.
Biz de hep 1 ile kalkacağız. Birinci vitesle kalkacağız. Araç marka model fark etmez. Bütün araçlar, duran araçlar için söylüyorum, 1 ile hareket eder.
Evet hocam.
Evet, 2'ye alabiliriz, değil mi?
Rampadan geçeyim mi?
Olsun, kasis olsun, alabiliriz 2'ye.
Ha, olsun.
Hızımız zaten 20'lerde olduğu için çok sıkıntı yok.
Azaldı. Hı hı. Tamam hocam.
Orta şeritten geldik. Orta şeridi takip ederek gidiyoruz.
Evet.
Çok iyisin. Burası mecburi yön olduğu için değil mi? Dönüşlerde sinyal kullanmadık burada.
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Çok iyi. Ortadan geldik. Orta şeritten devam ediyoruz.
Hı hı.
Burası yokuş eğimli bir yol değil mi?
Hı hı. Evet.
Aşağı doğru hızlanıyor. Yokuş aşağı giderken kesinlikle gaz kullanmıyorduk.
Hı hı. Evet.
Tabii ki hızlı gitmek istiyorsanız gaz verebilirsiniz ama biz zaten direksiyon sınavlarında ortalama kaçla gidiyorduk Günay? 30 ile 40 arası.
30'dan. Hı hı. Evet hocam.
Hızımızı o hıza ayarlayacağız. Yani ayağımız frenin üzerinde durabilir.
Hı hı.
Fren yapa yapa kontrollü bir şekilde gidebiliriz.
Aynen.
Sınavlarda hoca 3'e al demeden biz 3'e almayacağız. İkinci vitesle 30-40 arası kullanacağız.
Hı.
3'e al dediği anda da almayacaksın. Önce bir hızlanacaksın. Yine devir göstergen 3000'e yaklaşacak. Ondan sonra vites açacağız. Tamam mı?
Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam. Ne renk ışık yanıyor?
Kırmızı ışık yanıyor.
Evet.
Şimdi duracağım hocam.
Kendini ortaya hizalamıyorsun değil mi?
Ha, evet.
Sola yakın.
Evet.
Süpersin. Biraz daha sollu. Duralım şimdi.
Biraz daha.
Debriyaj, fren.
Hızlı durdum.
Evet, yokuş eğimli olduğu için Günay, duruş yapacağın zaman önce frenle yavaşlat, sonra debriyaja bas.
Hı.
Tamam.
Tamam. Peki hocam.
Gelip önce debriyaja basınca eğimli olduğu için hızlanıyor.
Tamam.
Ama önce frenle yavaşlatıp sonra hızlı debriyaj ve frenin kalan kısmına basıp durdurabiliriz.
Peki hocam.
Evet, yeşil yandı. Burada önce freni bırakabiliriz. Doğru mu?
Tamam.
Neden?
Çünkü geri kaymıyor.
Kaymıyor.
Değil mi? Az önceki rampayı düşün.
Aa, evet.
Orada freni bıraksaydık geri kayacaktı.
Aynen hocam.
Onun için orada freni bırakmadık. Ama burası yokuş eğimli olduğu için freni bırakabilirsin.
Bırakabilirim.
Araba zaten ileri kayacak. Biz de zaten ileri gitmek istiyoruz.
Evet.
Evet, çok iyi. Şimdi evet, alalım.
İkiye alayım.
Süpersin. Aracın canı istiyorsa vites değiştirebilirsin. Bizden komut beklemenize gerek yok.
Hı hı.
Ama 3'e almayacağız. Baktın ki hızlanıyor. 3'e almanı istiyor araç.
Hı hı.
Fren yaparak yavaşlatacağız ki 3. vitesi almayalım.
Tamam.
Bazen adaylarımız diyor yokuş aşağı giderken hocam diyor araç hızlanıyor. Aracı sevk ve idare eden kişi sizsiniz, değil mi?
Ah, ayaklarımı.
Araç hızlanıyorsa bu sürücüden kaynaklı.
Aynen öyle hocam.
Fren yaparak yavaşlatabiliriz değil mi yürümesini, hızlanmasını?
Aynen.
Evet, aşağıdan verebilirsin.
Sinyalimi vereyim mi?
Aşağıdan dönüş yapacağız. Çok iyisin. Aynaya baktık. Süpersin. Yavaşça sola doğru kaydık, değil mi?
Hı hı. Evet hocam.
Dönüş yapacağın için Günay sinyalin açık durabilir, değil mi?
Hı hı. Tamam.
Açık durması da gerekiyor, değil mi?
Duruyor. Tabii çünkü döneceğim.
Arkadan gelen sürücüler niyetimizi bilecek.
Aynen.
Zaten dönüş yapacağız. Yoksa solu sürekli kullanmak yasaktı, değil mi?
Evet hocam. Aynen.
Bu dönüşlerde de hızımızı 20'nin üstünde istemiyoruz.
Hı hı.
20 ve 6 bizim için ideal. Eğer kavşak çok dar ise 1'e de alabiliriz ama biz burayı genelde 2 ile dönüyoruz, değil mi?
İki ileri. Tamam. Hı hı.
Gaz kesinlikle kullanmıyoruz.
Tamam hocam.
Debriyaja basmıyoruz. Sadece ayağımız frenin üzerinde arkadaşlar.
Tamam hocam.
Evet, şimdi çevirelim. Çevirelim direksiyonumuzu. Sağa baktık, omuz bakışı, kafamızı çevirdik, gelen yok.
Baktım. Baktım.
Çok iyisin. Topladık. Orta şeritten devam edebilirsin. Şimdi normalde önce sola girdik. Ortaya kaymak için Günay sinyal verip aynaya bakıp sonra geçeceğiz.
Hı hı.
Tamam.
Aa, vermedim değil mi hocam ben?
Evet.
Evet. Hata.
U dönüşünde döndük. Solda kaldın.
Solda kaldım.
Ortaya doğru kayarken evet sinyal verip aynaya bakıp sonra geçeceğiz.
Sağa almam gereği. Evet. Evet hocam.
Aslında yasalar şöyle söylüyor. Yani trafik kuralı diyor ki döner kavşaktan döndükten sonra hızına uygun olan şeride girmen gerekir. Ama maalesef Türkiye'de buna uymadıkları için biz önce tedbir alıyoruz.
Hı hı.
Sola giriyoruz. Sonra sinyal aynaya bakarak orta ya da sağ şeride doğru kayıyoruz.
Evet.
Müsait bir yerde duralım Günay.
Duralım hocam.
Çok iyisin. Debriyaj, fren. Sanki bir geç kaldık debriyaja basmada.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hızlı basıyorduk debriyajı, doğru mu?
Hızlı basıyorduk ama ben onun yerini şey yapamadım.
Fren, evet, frenle karıştırdık. Frene kibar, debriyaja sert ya.
Heh, ters yaptım hocam.
Evet, olsun, sıkıntı yok. Tekrar kalkış yapalım.
Bir duralım Günay, kalkmayalım. Ben adaylarıma diyorum ki evet bunu yapınca hı, tamam olsun.
Ya hocam.
Unuta unuta öğreneceğiz, doğru mu? Her şeyi bilsek buraya niye geldik, değil mi?
Değil mi hocam?
Burayı öğrenmeye gelmediniz mi?
Aynen öyle.
Tamam, harikasın sen. Şimdi kalkış yapabilirsin. Çok iyi. Yavaşça da gaz veriyoruz Günay. Debriyajı biraz daha tutabilirdin, değil mi? Ya 5-10 metre yürüsün, bir şey olmaz ki.
Ha biraz daha. Ha yürüsün. Tamam.
Balatalar bitiyor da bitsin, biz parasını zaten sizden aldık. Siz bizi düşünmenize gerek yok.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam.
Aracın stop etmesinden daha iyi yani. Ne olacak?
Tabii.
Stop edip sınavdan kalacağımıza balata bitsin. Parasını zaten ödüyorsunuz kursa. Evet, hızlanıp bırakalım debriyajı.
Aa, bir şeyler yaptım.
Evet, olsun. Ne yaptın? Eksik ne oldu?
Debriyaja güzel basamadım. Bir de şey.
Hayır. Onunla alakalı değil.
Ne hocam?
Gazı bırakmadan debriyaja bastık.
Ha gaz işte o hata geçen gene yaptım değil mi?
Evet. Evet, değil mi?
Evet.
Vites değiştireceğin zaman önce gazı bırakacaksın, sonra debriyaja basıp vites değiştireceğiz. Çok iyisin. İkinci viteste demek ki durabiliriz. Durduk. Bak güzel, bu sefer unutmadık. Hemen bir alıp öyle bekliyoruz.
Evet.
İşte ben durunca adaylara diyorum ki Safir'in seyir terasındaymış gibi manzarayı izlemeyelim. Hemen kalkışa hazırlık yapalım. Olsun, bas debriyaja. Duralım bir, duralım. Neden stop etti?
Hocam gazda gene şeyde frende.
Yarıyı buldun, yarım debriyajı buldun. Yarım debriyajı bulunca araba yürümüyor Günay. Yarım debriyajı bulduktan sonra freni bırakman gerekir ki yürüsün.
İşte. Evet.
Yarıyı buldun, freni bırakıp debriyajı kıpırdatmayacağız. Freni bırakıp yavaşça gaz verebilirsin. Araç 5-10 metre yürüdükten sonra debriyajı oynatacağız. Tamam mı?
Ayağından çek. Tamam.
Şimdi tekrar bulalım yarım debriyajı. Dur. Bu gitmiyoruz. Duralım.
Evet, evet kırmızı yandı.
Evet. Neden?
Hı hı.
Kırmızı yanıyor değil mi? Sınavda da böyle oluyor. Öndeki araç kaldıramıyor aracı. Bekliyor, bekliyor. Tam kalkıp gidiyor. O esnada kırmızı yanıyor.
Hı hı.
Bizim araç da daha hiç araç geçmediği için sınavda söylüyorum. Öğrenci de geçiyor onun peşine. Hocam diyor o da geçti.
Hı hı.
Ama o geçerken yeşildi. Biz tekrar bakacağız. Debriyajı bırakma yok. Bırakırsan stop eder. Freni bırakıp gaz veriyoruz.
Hı. Tamam.
Gaz veriyoruz. Bırakmayalım debriyajı.
Tamam bırakmadım.
Yürüsün 5-10 metre. Yürüdü mü?
Yürüdü.
Şimdi bırakabilirsin. Bak stop etmiyor bu şekil olunca.
Evet. Evet hocam. Geçen de böyle olmuştu aynen.
Evet olsun. 3'e gelir gelmez Günay hemen 2'ye alacağız değil mi?
Evet hocam.
Gazı bırakıyoruz ama yine.
Gene yaptım hatayı.
Olsun, sıkıntı yok. Öğrenmeye geldik buraya değil mi?
Evet hocam.
Duralım tekrar. Hızlı debriyaj, yavaşça fren. Evet durduk. Hemen hazırlığımızı yapıyoruz değil mi?
Yaptım. Hı hı.
Gözümüz nerede olacak? Işıklarda.
Işıklarda. Evet hocam.
Acele etme. Yeşil yandı. Yarım debriyajı buluyorsun. Tamam. Bak bulduk.
Buldum hocam.
Freni bırakıp yavaşça gaz verebilirsin. Debriyajı burada hiç kıpırdatmaman gerekir.
Tamam hocam.
5-10 metre yürüyecek, sonra kıpırdatacağız. Gaz veriyoruz. 3'e gelene kadar veriyoruz. 3'e gelir gelmez gazı bırak. Bas debriyaja.
Veriyorum.
Al 2'ye. Bırak debriyajı. Bu arada gazı bırakırken debriyaja basmayacağız. Gazı tamamıyla bırakıp sonra debriyaja basacaksın.
Bırakıp.
Tabi bunu yapma işlemimiz seri olacak.
Ha tamam.
Gazı bıraktığın gibi debriyaja basıp vitesimizi değiştireceğiz.
Hı hı. Anladım.
Vites değiştirince attığım vitese geçmiyor. Debriyajı tekrar bırakman lazım.
Onun için bağırıyor değil mi hocam?
Gazı bırakmadığımız için araç bağırıyor.
Bağırıyor. Anladım.
Önce gazı bırakacaksın. Yani debriyaj ve gaza aynı anda basılmaz. Birini bırakıp sonra diğerine basacaksın. Tabi birinci vites hariç. Birinci viteste yarım debriyajda gaz verebiliriz.
Hı hı.
Orta şeritten doğru. Çok iyisin. Süpersin. Sağ şeride doğru kayalım şimdi Günay. Çok iyi. Sinyal verdik. Aynaya baktık. Sonra geçtik değil mi? Tekrar ortaya kayalım Günay.
Geçelim de geçelim. Ay aman hocam.
Direksiyonla çok oynamıyoruz. Sakin ol.
Ben gene duracağız zannettim.
Yo, sağa geçelim dedim.
He tamam.
İşte bak düşünün, aklınızdan neler geçiyor değil mi?
Evet ben öyle zannettim hani duralım.
Evet. Aslında sağa geçelim dedim.
Evet.
Sınavda da böyle oluyor.
Hı.
Öğrenci ezberlediği ya da kafasında olan bir şey var, onu uyguluyor.
Evet doğru.
Sınavda hocanın verdiği komutları uygulayacağız.
Aynen hocam.
Baktın ki çok yavaş gidiyor, birazcık gaz kullanabilirsin. Ya da baktın ki çok hızlı gidiyor, fren yapabilirsin.
Hı hı.
Ortalama 30 ile 40 arasında kullanıyorduk zaten.
Evet. 31'deyim şu an. Ay kaydı.
Evet, olsun, bir şey olmaz. Eğitim almanızdaki amaç zaten o, eksik yönlerinizi düzeltmek. Araç kullanmayı biliyor olsaydınız zaten derse gelmezdiniz değil mi? Gelir bir iki ders alır girerdiniz sınava. Onun için psikolojik olarak kendinizi kötü hissetmeyin. Bizim amacımız zaten size bir şeyler öğretebilmek.
Çok sağ olun hocam.
Onun için buradayız.
Allah razı olsun.
Onun için hata yaptığınız zaman korkmayın. Moralinizi bozmayın. Biz size öğretmek için buradayız. Tamam mı?
İnşallah sağ olun hocam.
Kendini de asla kötü hissetme. Biraz daha hızlanabiliriz. Ki durumun çok iyi. Yani 3. derse nazaran gayet güzel kullanıyorsun.
Çok sağ olun hocam. Sizin sayenizde.
Teşekkür ederiz. Bütün başarı sizin. Siz gayret gösterdiniz, oldu.
Ya, olur mu hocam sizin?
Biz aracıyız sadece.
Ay Allah razı olsun.
Siz ne kadar çok isterseniz o kadar çok kısa sürede başarabiliriz bunu.
İnşallah hocam.
Kasise yaklaştığımız için ne yapıyoruz? Biraz daha yavaşlattık. Freni bırakalım hemen, değil mi?
Evet.
Hızın ne dedik? 20'ye düştü mü bırakabilirsin.
Bırakıyoruz. Hı hı.
Şimdi diyelim ki 20 ile geliyorsun. Kasis var. Fren yapmana gerek yok. Hızın zaten 20, değil mi?
Yani evet. Evet.
Devam ediyoruz.
Onlar da biliyorlar tabii.
Evet, bir de geçiş hakkı bizim ana yolda biz varız.
Ha, evet.
O tali yoldan çıkıyor. Sağdan aşağı doğru devam edeceğiz. Günay, sağ sinyalimizi verdik.
Tamam hocam.
Aynaya bakıyoruz, değil mi? Gelen yok.
Evet, baktım.
Sağdan Günay. Ama dönüşte gaz bırakırsan daha rahat olurdu, değil mi?
Bırak. Aa, evet. Ama güzel döndüm.
Evet, güzel ama bir panik olduk gibi.
Yok, hiç olmadım.
Olmadın mı?
Mm-mm.
Tamam, iyi, hadi bakalım.
Niye? Çünkü şeye bakmadım diye panik oldum.
Aynaya mı?
Evet.
Devam edelim. Dönüşlerde eğer aracınıza hakim olmaktan korkuyorsanız bunun sebebi araç hızlı gittiği içindir.
Hı.
Hızlı gitmemesi için dönüşlerde gazı bırakalım. Zaten bizim araçlar dizel olduğu için araç durmaz.
Evet.
Sadece yavaşlar.
Yavaşla.
Yavaşlasın daha güzel, işte kontrol elimizde olmuş olur, değil mi?
Hı hı. Evet hocam.
Evet, ileride kasis var. Kasisi gördük. Kasisi gelene kadar hızımızı 20'lere düşürüyoruz.
Gördüm hocam.
20'ye düştüğü an bırakıyoruz. Ve Günay öyle bir ayarlayacağız ki lastikler, ön lastikler kasise çıkmadan freni bırakmış olmamız gerekir.
Hı hı. Hı. Tamam hocam.
Yani kasise gelene kadar yavaşlama işlemini bitireceğiz.
Tamam hocam.
Lastik kasise çıkmadan freni bırakacağız.
Bırakıyoruz.
Olabildiğince ileri odaklanıyoruz, değil mi?
Hı hı. Evet.
Şeridimizin ne kadar ilerisine bakarsak 50 metre en az, 100 metre o araya bakarsanız direksiyon hakimiyetiniz daha güzel olur.
Aynen. Hı hı.
İleri bakmanızdaki amaç zaten yol dolu mu, boş mu, senin şeridinde araç var mı, yaya var mı, değil mi?
Onu görmek.
Ona göre rahatlıyorsun.
Evet hocam.
Lan diyorum boş yolum, bak ne kadar güzel, değil mi?
Hı hı tabii.
Ama dolu olduğu zaman panik oluyoruz. İşte onun için ileri bakacağız.
Panik, evet. Neyin ne olduğunu göreceğiz.
Baktın ki yol dolu, ona göre tedbir alacaksın, yavaşlayacaksın, gerekirse sollayacaksın, onu gerek yoksa duracaksın. Yani onun için tedbir alıyoruz. Sol şeride doğru kayalım şimdi.
Hı.
Uzun mesafede.
Kısa mı giriyorum hocam?
Biraz daha uzun olabilir. Evet, hemen geçmenize gerek yok.
Ha, uzun. Tamam. Tamam hocam.
Yani yatay bir şekilde geçeceğiz. Bir anda geçip düzlemeyeceğiz. Uzun mesafede kayacağız şerit değiştirirken.
Tamam. Hı hı. Tamam hocam.
Evet, ileriden döneceğiz. Sinyalini verdim. Niyetim belli oldu zaten, değil mi?
Verdim. Evet hocam.
Arkadan gelen sürücüler biliyor.
Hı hı.
Biraz hızlanalım ama çok erken yavaşlattık.
Tamam hocam.
Şu yaya geçidini geçtikten sonra, yani dönüşe bir 30 metre kalsın, sonra yavaşlatırsın.
Hı hı.
Evet, burada 1'e alacağız, değil mi? 1 ile döneceğiz.
Evet hocam.
Debriyaja basıyorsun, alıyorsun 1'e.
Ay, ikiye aldım.
Yavaş, yavaşça devam ediyoruz.
Tamam hocam.
Evet, kaldırıma dikkat ediyoruz. Burada da bak birinci viteste ya, gaz kullanmana gerek yok.
Hafif bastım.
İstiyorsan tabii ki kullanabilirsin. Çok çevirmeyelim, sola çıkmasın.
Tamam hocam.
Gelen araba varsa normalde geçiş hakkı bizim ama baktık ki hızlı geliyor, durmayacak, o zaman biz duracağız.
Tamam hocam.
Çok iyisin. Sinyalli işin bittiği zaman da kapatıyoruz.
Bitti.
Tekrar sağ şeride doğru kayalım şimdi Günay. Çok iyisin.
Alayım mı hocam, araba ötüyor.
Evet, çok güzel. Alalım ikiye. Şimdi debriyajı bıraktık. Direksiyon sıkma yok, değil mi? Oynatma yok.
Yok. Evet.
Güzel. Sinyalli işim bitti mi? Kapatıyoruz. Yayalara çarpma da yok, değil mi?
Yok hocam, aman Allah korusun.
Tamam. Baktık ki yaya atladı yola.
Aynen.
Başladığımız yerde duracağız Günay.
Tamam hocam, duralım.
Gazı bırakıyoruz.
Bıraktım.
Duracağın için sağ sinyal veriyoruz. Sağa doğru kayıyoruz. Yine ben sizin yerinize aynaya baktım. Sonra hoca hiç bana yardım etmedi deme, değil mi?
Evet. Yine ben.
Duralım şimdi müsait bir yerde. Duralım. Evet, başladığımız yer burasıydı.
Burasıydı.
Döndük, dolaştık, geldik. Burada durdurduk.
Dur dur.
Sınav da böyle. Tabii park falan da yapıyoruz.
Hı hı.
Gelip burada duruyorsun. İşte durmadan önce yine sinyalini kullanman gerekiyor. Tamam mı?
Aynen hocam. Tamam hocam.
Tamam. Durduk. Sinyali kapattın. Vitesi boşa alıyorsun. El frenini çekiyorsun. Sınav günü. Kontağı geri kapatıyorsun. Senden sonra binecekler için bir daha bir almana gerek yok.
Yok.
Boşta da aracı terk edebilirsin.
Boşta. Hı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Peki hocam.
Tamam. Evet Günay, iyiydi ama inşallah daha da güzel olacak.
İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.